Gel kızım gel. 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 Gel, gel. Al bakayım. Al. Şımarıyor, şımarıyor. Şımarıyor musun ha? Gel. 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 Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Kızım gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Bak ötekileri de çağırayım gelsin de. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. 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 Gel kızım. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Allah razı olsun. Kuzumuzun annesi öldü. Bunu kucağımızda beslediğimiz için, elimizde beslediğimiz için şu an nereye gitsek peşimizde geliyor.
Evet.
Sanki bir eğitilmiş gibi. Bizden ayrılmıyor. Tatlı.
Seviyor hocam sizi.
Evet, çok seviyor. <laughs> Belli olmuyor mu şu an?
Evet. Nereye gitseniz peşinde mi?
Evet, nereye gitsek peşimizde. Korkuyorum ki cami açıldığı zaman camiye de bizimle beraber girecek diye.
İmamlık yapıyorsunuz.
İmamlık yapıyoruz.
Evet. Yani burada aynı zamanda köyde hayvan da bakıyorsun birkaç tane.
Bir hobi için Hayvancılık da yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani sadece hobi, zaman geçsin diye.
Anladım.
Zaten Bu yaklaşık 45 günlük.
Kaç aylık hocam kuzunuz? 45 günlük.
Hayır, evet.
Bunu çok seviyorsunuz herhalde.
Hayvan
Nereye besliyorsunuz?
Sütle besliyorsunuz.
Sütle, yoncayla besliyoruz.
Önce. Kaç aylık?
40-45 günlük bir şey.
45 gün.
Yani yaklaşık 1,5 aylık.
Peki siz bunu kesmeye de kıyamazsınız hocam.
Amacımız zaten bunu kesmek için değil, bu, tabiri caizse bir evladımız gibi görmeye başladık. Biz neredeyiz? Bu burada işte olur ya yarın işte bunu satarsak en çok üzülecekler de bizim çocuklar olacak. Çünkü çok seviyorlar.